Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 25 Aralık 2022 Pazar gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen hava durum videomuzu sizlere aktaralım. Marmara bölgemizde videomuza başlıyoruz. Marmara bölgemizin Trakya kesimi, Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ sisli, diğerlerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 16 derece. Ege bölgemiz yer yer sisli, yer yer güneşli, herhangi bir yağış ihtimali yok. En yüksek sıcaklığımız 18 derece. Akdeniz bölgemizde Isparta ve Burdur sisli, diğer tüm illerimiz güneşli. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 19 derece. İç Anadolu bölgemiz çoğunlukla kar yağışı, yer yer bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 11 derece. Karadeniz bölgemizde sahil şeridinin yağmurlu, iç kesiminin ise genel olarak karlı olduğunu görmekteyiz. Doğu Karadeniz'de birkaç ilimiz bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı Karadeniz için 15 derece. Doğu Anadolu bölgemiz yer yer sisli, yer yer parçalı bulutlu, herhangi bir yağış ihtimali yok. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 8 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz bir ilimiz parçalı bulutlu, bir ilimiz sisli, diğer illerimiz güneşli, herhangi bir yağış ihtimali yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı ise baktığımızda 16 santigrat derece. Ekranda görebileceğiniz üzere Karadeniz bölgemizin bir kısmı ve İç Anadolu bölgemizin büyük çoğunluğunun kar yağışı etkisi altında olduğunu 25 Aralık Pazar günü itibariyle olduğunu söyleyebiliriz. Bu videomuzda 25 Aralık 2022 Pazar gününün 24 saatlik Türkiye genel hava durum programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.